Evet, sırada çok sevgili Başak Burçları var. Evet sevgili Başaklar, ben de döndüm. Benim de burcum Başak. Başak Burçları için Eylül ayında nelerin sizi, sizi ve bizi beklediğini anlatmak için çekiyorum bu videoyu. Ee, Eylül ayı hareketli bir ay, ee, birçok e, gelişmeye gebe bir ay. Özellikle sizin için önemli bir ay. Niye olduğunu anlayacaksınız az sonra burçları anlatırken, burcunuzu, burcunuzu bekleyenleri anlatırken. Ee, Ağustos, evet hareketli bir ay Eylül ayı ama Ağustos ayı kadar stresli değil. Ağustos biraz daha yoğundu, daha büyük olaylar, biraz sıkıntılı durumlar yaşandı. Ülkemizde de yaşandı. İşte genel olarak insanların hayatlarında da bunları görmüş olabilirsiniz. Sizin de içinde stresli olmuş olabilir. Eylül ayı o kadar stresli değil ama yine de değişimlerin olduğu bir ay. Ee, neler var Eylül ayında? Neden böyle söylüyorum? Bir kere Merkür düz hareketine dönüyor nihayet. E, Temmuz'un sonundan e, Ağustos ayı boyunca geri hareketteydi. yirmi dokuz Ağustos'ta düz hareketine döndü. E, bu güzel bir gelişme. Artık iletişimle ilgili, e, yani Ağustos ayı boyunca iletişimle ilgili, kendinizi ifade etmekle ilgili e, sorunlar yaşadıysanız, elektronik aletleriniz bozulduysa, birine yanlışlıkla atmamanız gereken bir mesajı mail attıysanız, bu tür iletişim kazaları yaşadıysanız, artık e, Eylül ayında bütün bunların hızla düzelmeye başladığını görebiliriz. Artık hayatımız o e, tıkanıklıklardan, aksiliklerden, gecikmelerden bir anlamda kurtulup daha hızlanmaya başlıyor. Bu bir kere e, çok önemli ve sizin yönetici gezegeninizde Merkür olduğu için sizi daha da çok etkiliyordu bu Merkür Retrosu. E, bunların etkilerinden size nasıl etkileri var özelinde hızlanıyor hayat ama hangi konularda hızlanıyor bunları anlatacağım. E, Bunun dışında bir yeni ayımız var her ay olduğu gibi ama bu yeni ay sizin için çok özel çünkü bu sizin burcunuzun yeni ayı. Her burç için yılda sadece bir yeni ay oluyor. Onun için bunu iyi değerlendirmek gerekiyor. Peki bu yeni ay sizlere neler getiriyor? Bunlardan bahsedeceğim. Ee, ve bu ayki dolunayımız da özel bir dolunay. Çünkü on yedi on sekiz Eylül'de olan bir dolunay ve bu dolunay bir ay tutulması. Yine sizin için önemli. Neden böyle diyorum? Çünkü sizin karşıt burcunuz olan balık burcunuzda gerçekleşen bir ay tutulması. Bu balık başak hattı şu an artık bir e, şeye girdi. Bu tutulmayla beraber yeni bir dönemece girdi. Artık balık ve başak burcunda iki bin yirmi yediye kadar sürecek olan tutulma döngümüz var. Bu dönemde hayatınız kökten değişebilir. Hayatınızı şuradan alıp iki sene sonra baktığınızda şurada bir yerde bulabilirsiniz. Çok daha ama eninde sonunda bütün olanların hayrınıza olduğunu göreceksiniz. Bir ilerleme, şu anki durumunuzdan çok daha farklı bir noktaya gelme dönemindesiniz. Yani sahne ışıkları Başak ve Balıkların üzerinde olacak bu tutulmayla başlayan dönemde. E bunu da bahsedeceğim size etkilerinden ayrıntısıyla ve son olarak da Plüto'dan bahsedeceğim. Plüto e, on dört yıl Oğlak Burcu'nda seyahat etti. E, sizi ve diğer burçları her birimizi bir alanda dönüştürdü, zorladı, sınırlar çizmeyi öğretti bize. Şimdi son e, üç dört aydır Kova burcunda ilerliyordu. E, Geri harekete giderken son bir Oğlak e, döngüsü yaşatıp bize iki buçuk aylık bir dönem, e, ondan sonra bir daha dönmemek üzere Kova burcuna geçiyor. Bu neden önemli? Bu hani çok korkutucu bir şey değil. on dört yılda yaşadıklarınızdan öğrendiklerinizi bir deneyimlediniz. Son bir böyle e, nasıl diyeyim, bir artık bir, e, bir sayfayı kapatıp öbür sayfayı açma dönemi. O kapattığınız sayfanın bir, bir son bir kere daha üzerinden geçip öğrendiklerimizi pekiştirdiğimiz bir iki buçuk ay diyebiliriz. Tabii ki çok kolay değil çünkü bu dönem boyunca yirmi dokuz derecede ilerleyecek. Plüto yirmi dokuz derecede kritik derecedir ve kritik dereceler biraz e, krizde artık hani e, yani o hayatınızın o alanını kapatıp gitmek istiyorsunuz. Hani o kapanışı da bu iki buçuk ay içerisinde gerçekleştireceksiniz. Evet. Dilerseniz Merkür Retrosu ile hemen başlayalım size etkileriyle. Dedik Merkür Retrosu ileri gitti, iletişim konularında hızlanmalar var. Şimdi bu Merkür Retrosu e, ilk başta Başak Burcu'nda geri gitmeye başladı. Sonra Aslan'a geçti. E, demek ki özellikle Eylül sonu, Ekim, şey Eylül pardon, e, Temmuz sonu, Ağustos başında iletişim konularında bazı sorunlar, hayatınızda genel olarak bir gecikme, bir aksaklık bazı konularda kendinizi iyi ifade edememe gibi durumlarla karşılaştıysanız artık bunların çözülmeye başladığını, düzelmeye başladığını görebilirsiniz. Birileriyle küstüyseniz, kavga ettiyseniz yani barışmak için, tekrar iletişime geçmek için çok güzel bir dönem. Siz geçmeseniz karşı tarafta artık adım atmaya başlayabilir. Şaşırabilirsiniz iki taraf, ya biz nasıl birbirimizi bu kadar yanlış anladık, ben onu demek istememiştim, ben de onu demek istememiştim. Kolayca bir barışma olabilir eğer böyle bir küslük yaşadıysanız. Ee, yine elektronik eşyalarınızda bozulmalar olduysa birden kendi kendine tekrar çalışmaya başlayabilir. Böyle şeyler yaşayabilirsiniz. yirmi altı Eylül'e kadar Aslan Burcu'nda e, devam edecek ileri hareketine Merkür ve yirmi altısına itibaren sizin burcunuza geçecek. Demek ki yirmi altısına kadar hala bir değerlendirme sürecindesiniz ama zihniniz açık şimdi, artık Merkür düz döndü. Ağustos'ta biraz daha e, muhakeme yeteneğiniz zayıflamıştı diyelim ama şimdi çok daha net kafanız ve herhangi bir böyle bir, bir proje üzerinde büyük bir şeye başlangıç yapacaksınız. Onun üzerinde düşünüyorsunuz ne yapayım diye, bu konuyla ilgili ne yapayım, tartıp biçiyorsunuz. Bunun için Eylül ayının yirmi altısına kadar olan dönem çok faydalı kullanabilirsiniz. Aldığınız kararlar doğru kararlar olacaktır sizler için. Yeni ayımız da yine ayın çok başında iki Eylül'de sizin burcunuzda kaç derece? on iki derece Başak'ta. Özellikle iki Eylül'ün beş gün öncesi beş gün sonrasında doğan insanları ve özel ama en çok da iki Eylül'e ne kadar yakınsa o kadar daha çok etkiliyor. Yeni bir başlangıç var. Yeni bir başlangıç enerjisi, taze bir enerji.
Ee, yani hayatınızda bir şeyleri sıfırdan başlamak isteyeceksiniz. Sizin için önemli, en az altı ay etkisi olan bir şeylere başlayabilirsiniz. Niyet etmeye başlayabilirsiniz. Bir gündeminiz olabilir. Aa, bu yeni başlangıç enerjisi tabii ki taze, güzel, hevesli olacaksınız. Ama tek bir e, dikkat etmek gereken konu var bu yeni ayda. E, yedinci evinizden geçen Satürn. Şimdi Satürn e, iki bin yirmi üçten beri e, sizin evlilik evinizde ilerliyor. Son e, bir buçuk iki yıldır biraz test ediliyor olabilirsiniz. Özellikle ilişkiler alanında, evlilik, evliyseniz evliliğinizde, ciddi ilişkiniz varsa sevgilinizle veya iş ortaklığı, ortağınızla böyle bir testten geçiyor olabilirsiniz. İlişkinizdeki güven test ediliyor olabilir, maddi konularla test ediliyor olabilirsiniz. Yani ilişkinizde böyle bir e, sabır göstermeniz gereken, sizi artık böyle çok zorlayan, test eden, sabrınızı özellikle test eden durumlarla karşılaşmış olabilirsiniz. Bu bir sene daha e, devam edecek. E, iki bin yirmi beşin e, Mayıs ayına kadar. E, hala bu süreçteyiz. Son bir yıla yakın bir sürecimiz var ama e, bunun bu sene özellikle etkilerini bu Satürn'ün çok görüyorsunuz. Yani bu dönemde bu Satürn'ün tam bu yeni ayın karşısında olması, tamam bir başlangıcınız var ama bu başlangıç biraz yavaş olabilir. İlk başlarında bazı e, sorunlar olabilir. Veya e, diyelim bu yatırımla işle ilgili bir başlangıç, yeni bir işe başladıysanız işte gelirinizin, gelen paranın buradan e, biraz böyle yavaş yavaş olacak. Yani birden böyle çok büyük paralar kazanacağınız bir iş olmayabilir. Ama kalıcıdır, uzun vadelidir. Yani uzun vadeli ve sabırlı bir şekilde bir yatırım yaptığınızda veya bir işe giriştiğinizde bunun sonuçlarını, meyvelerini uzun vadede alacağınız, sadece biraz daha sabır, disiplin ve emekle geleceğini gösterir. Evlilik gibi bir konuya adım attıysanız, atmayı düşünüyorsanız, tamam uzun ömürlü bir evlilik olacaktır. Biraz e, yani böyle neşe eğlencesi biraz az olabilir ama aynı zamanda sağlam ve güvene dayalı da olabilir. Hani e, burada işte insan neyi tercih ediyor, hayattaki değerleriniz neler, bunları biraz düşünmek lazım. Hani böyle bir şey olabilir e, ama yine de tabii ki bir başlangıç enerjisi. Dediğim gibi ciddiye almak lazım başlangıç. Böyle diyor bize yani gökyüzü. Hani ciddiye alırsanız, ciddi yaklaşırsanız güzel sonuçlarla güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Ee, Satü, şey, buradaki e, yöneticiniz Merkür de bu tutu, yeni ayın da yöneticisi Uranüs'te bir kare yapıyor. Hani bu da biraz e, çok ani başlangıç belki de yapmamanız gerekiyor. Belki de ondan siz o düşünüyorsunuz, yani bir karar verme aşamasındasınız. Belki bir iki hafta daha beş, beklemek, tam emin olmadan bir adım atmamak gerektiğini de gösteriyor. İletişim yine çok önemli. Kimseyi kırmamaya çalışın. Bilinçaltınız birden ortaya çıkıp hiç beklemediğiniz ağzınızdan bir laf çıkabilir. O, onlara da biraz dikkat etmek gerekiyor yeni ay civarında.
Ay tutulması var dedik bu ay on yedi on sekiz Eylül'de. Bu ay tutulması önemli sizler için çünkü evlilik evinizde oluyor. Ay tutulmaları bitiş, tamamlanış enerjisidir. Ee, bu anlamda etkili olabilir hayatınızda. Um, yani bazı küçük orandaki Başak Burçları için eğer işte uzun süredir evliliğinizde problemler varsa, artık bir kangrene dönüştüyse, artık çözümsüz bir noktaya geldiyse boşanma kararı alabilirsiniz. Karşı taraf böyle bir karar alabilir. Ama çok birçok gezegenden de olumlu açılar aldığı için hem Plüto'dan hem Uranüs'ten, Neptün de burada şifalandırıcı. Yani bu bitmesi gereken şey, hani belki o sırada tabii ki duygus, duygular var, üzüntü var, bir yas tutma süreci var ama onun arkasından gelen de bir iyileşme, bir yaraları sarma ve bir rahatlama. Hani e, çok dönüştürücü, çok hayatınız tamamen değişecek dedim. Belki böyle boşanmayı yaşayacak olan e, başaklar için böyle ama sonrasında çok özgürlük hissedeceğiniz, özgür hissedeceğiniz, daha kendinizi e, ifade daha rahat edebildiğinizi göreceğiniz bir sürece girebilirsiniz. E, çok e, ani ve çok böyle sert olmayacaktır. Yumuşak bir e, süreç olacaktır bu. Çünkü Neptün orada öyle çok böyle vurdulu kırdılı bir şey değil. İki tarafın da kabullendiği bir durum olabilir. Ha, bu herkes boşanacak değil dedik. Tabii ki bu belli bir kesimi ilgilendiriyor. Onun dışındaki başaklar için de tam tersi de olabilir. Eğer hiç hayatınızda bir ilişki gündeminiz yoksa, tamamen bekarsanız e, birden evlenmeye karar verebilirsiniz. E, orada bir tamamlanma olabilir. E, çünkü artık hani bekarlığın sizin için, yani sizin en yüksek hayrınıza olmadığı, artık biriyle beraber olmanın daha hayırlı olduğu bir döneme giriş yapabilirsiniz. Um, güzel olacaktır, hayırlı olacaktır. Dediğim gibi açıları güzel veya ilişkisi olanlar da ilişkisini bir adım ileriye taşıyabilir. Yani medeni durumda bazı değişiklikler, hayatı paylaşmayla ilgili konularda bazı değişiklikler görülebilir özel hayatınızda sevgili Başak Burçları. Bu saydığım şeyler yine ortak iş konularında da, hani benim böyle bir gündemim yok diyorsanız iş konularında bir ortaklıkla ilgili konularda da aynı durumlar yaşanabilir. Bir ortaklığın bitmesi, bir ortaklığın başlaması görülebilir. Ay tutulmalarının etkisi altı hafta önce altı hafta sonrasında görülebildiği için belki de hani böyle etkileri, şu, bu saydığım konuları hayatınızda şimdiden yaşamaya başlamış olabilirsiniz. Ee, boşanmaya karar vermeseniz bile ilişkisi olan her Başak Burcu biraz testten geçecek bu dönemde. İlişkisi için fedakarlık e, yapma durumunda kalmış olabilirsiniz son bir, bir buçuk yıldır. E, bu, bu test süreci dediğim gibi neredeyse sonuna geldiniz. Bir beş altı ayınız kaldı. E, bu dönemde e, Belki de hayat size diyor ki bir sınır çizmeniz gerekiyor. Biraz sınırlarınızı, ya tamam ilişki önemli, ilişkiyi devam ettirmeye çalışmak da fedakarlık da çok önemli ama biraz da kendini düşünmek, biraz daha hani o sınırlarımı nasıl çizebilirim? Hani veya hiç verici değilsem ilişkimde biraz daha verici olma. Yani o dengeyi kurmayı bize önümüzdeki bir buçuk yıl içinde, iki yıl içerisinde hayat zaten öğretecek. Bunun ilk şeylerini görüyor olabiliriz. Ee, ama Satürn de diyor ki bize sabır gösteren sonrasında ödülü de alır. Hani çok çabuk, bu dediğim gibi çok uzun süredir sıkıntı yaşayan ilişkiler için demiyorum ama onun dışında bazı son bir buçuk iki yılda sorun yaşayan bir Başak Burcu'ysanız da biraz sabır göstermekte de fayda var. Çok şey öğretecektir size bu yaşadığınız deneyim. Evet, e, çok duygusal bir yeni ay, şey dolunay ve ay tutulması sizin burcunuzda, sizin burcunuzun tam karşısında olduğu için de duygusal bir döneme hazır olun. on yedi on sekiz Eylül civarında çok da fazla plan program yapmayın. Biraz kendi kendinize kalın. Biraz kendinizi dinlemek için uygun. Adım atmak için çok uygun değil. Hani bir diyelim bir radikal bir karar verdiyseniz, mesela boşanmak gibi, bir iki hafta süre vermenizi tavsiye ederim. Hani herhangi bir e, harekete geçmeden önce, çünkü tutulma dönemlerinde enerji çok yüksek oluyor. Böyle birden hani kendimizi içgüdülere kaptırıp bir ani kararlar alabiliriz. Bunlar için uygun değil. Biraz daha bekleyip iki üç hafta, hatta bir ay bekledikten sonra iyice eminseniz ondan sonra adım atmakta fayda var. Evet, e, bu arada yasal süreçleri olan Başak Burçları içinde bir dava süreçleri varsa bunların da hayırlısıyla tamamlanıp artık bir sonuca vardığını e, da bulabilirsiniz, görebilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Evet, tutulmamızın etkileri böyle. Şimdi son olarak çok kısaca da Plüto'dan bahsedeyim. Şimdi sizi Plüto Oğlak'ta aslında çok da kötü bir açıyla etkilemiyordu. Belki aşk hayatınızda, çocuklarınızla ilgili konularda böyle e, yoğun gündemleriniz oldu. Dönüşümler geçirdiniz. E, belki bir, bir kısmınız bu on dört yıl içinde çocuk sahibi oldu. E, belki birden fazla çok dönüştürücü, çok böyle içinde e, böyle fırtınalar kopan ilişkiler yaşadınız. Böyle şeyler oldu belki. Hep böyle ayrılıklar, barışmalar, hani çok yoğun böyle duygusal yoğunluğu çok ağır olan ilişkiler yaşadınız. Artık bu dönem kapanıyor. Bunun son bir fragmanını yaşayacaksınız bu iki buçuk ay içerisinde. Çocuklarla ilgili dediğim gibi bir gündem, bir neler öğrendiniz, o son on dört yılda neler yaşadınız. Belki bir çocuğunuz işte evi bırakıp artık üniversiteye gidecek, büyüdü. Böyle bir şey olabilir. Hani bambaşka bir döneme geçiyorsunuz hayatınızda. Böyle bir şey olabilir bu önümüzdeki iki buçuk ayda. Hani neler öğrendiniz, neler yaşadınız bu saydığım konularla ilgili? Bunları değerlendirmek için güzel. Yine yaratıcı e, alanda çalışan e, Başak Burçları için de e, son olarak Plüton'un buradaki etkileriyle belki hani yaratıcılığınızı gösterme şeyiniz çok ayrı, çok üst bir seviyeye yükseldi. on dört yıl önce çok daha amatör hissediyordunuz. Şimdi çok daha derinde, çok daha güçlü bir Yaratıcılığınızı simgeleme yaptığınız bir sanat insanısınız belki. E, belki bu da, bunu artık hani bir e, bunun bir gelirini elde etmeye başlayabilirsiniz bu iki buçuk aylık süreçte. E, yani yaratıcılığınızdan para da kazanabileceğiniz bir dönem olabilir açıkçası. Evet, yoğun bir ay sevgili Başaklar, özellikle sizden bu ay nasıl geçiyor aşağı yorumlara yazmanızı bekliyorum. Ben tekrar döndüğüm için çok mutluyum. Bakalım hepimiz için çok kuvvetli bir ayda geri döndüm. Bakalım Eylül ayı bizlere neler getirecek. Bütün dönüşümlerin hayatında yaşadığınız her ne olacaksa Eylül ayında hayrınıza olmasını diliyorum. Harika bir Eylül ayı sizin olsun.